Gerçek bir usta, çaba göstermeden duygularının efendisi, paranın hakimi, hayatının lideri olabilendir. Ben Nevşah, sana ustalık yolculuğunda eşlik etmek için buradayım. Yola çıkmaya hazırsan Ustalar Sınıfı Podcast başlıyor. Ustalar Sınıfı Podcast'inden herkese merhaba. Bu hafta sevgili arkadaşım, aynı zamanda öğrencim, birlikte yol aldığım ustalık yolculuğunda dostlarımdan biri Işıl'la birlikteyim. Sevgili Işıl merhaba, hoş geldin.
Merhaba Nevşah, hoş bulduk.
<laughs> İyiyim, New York'tayım.
Nasılsın?
Yakınım sana. <laughs>
Evet, bayağı yakın, harika. <chuckles>
Evet, keyifli, güzel, yoğun. Zaten bugün insanın kendini gerçekleştirme yolculuğunu birazcık seninle konuşalım istiyorum. Çünkü dinleyicilerin en ilgisini çeken alanlardan biri insanın kendini gerçekleştirme yolculuğu. Senin kendini gerçekleştirme yolculuğunu soracağım önce. Ne zaman başladı? Yani genel olarak şöyle bir dinleyicilere özet verirsem, bildiğiniz üzere Nevsah Institute veya ben eğitmen olarak veya liderlik yaptığım alanda son 20 senemi ve 20 senenin aşkın, aslında 20 seneden aşkın bir zamanımı öğrencilerimin kendilerini keşfetmeleri, kim olduklarını anlamaları, bu dünyada öğretilen ve bilincimizin koşullarından öte, yani bize söylenen ve üzerimize yapıştırılmış görevlerden ve tanımlardan özgürleşip zihnimizdeki o kalıplardan gerçekten en saf halimizle biz kimiz ve ne için buradayız diye yola çıktığımız, yaşamımızın anlamıyla, anlam arayışına çıktığımız, yaşamımızın anlamıyla, hayatımızın amacıyla, niye nefes aldığımız, niye burada olduğumuzla bağlantıya geçtiğimiz yolculuklara sizleri yönlendiriyorum ve çok da iyi sonuç aldığımız söylenebilir. Sevgili Işıl da aslında sen Işıl uzun zamandır benimle birliktesin. Çok yıllar önce başladı yolculuğun. Ne zaman bunun sinyallerini aldın? Ne zaman böyle bir ihtiyaç hissetmeye başladın? Nasıl başladı arayışın? Önce biraz oradan başlayalım mı? Hem kendini tanıt.
Tabii ki. Benim seninle tanışmam zaten bu ihtiyacı duymama denk geliyor. Yani yaşamanın başka bir yolu olmalı sorusunu sorduğumda birkaç gün içinde senden bahseden bir arkadaşımla tanıştım. O zaman özel nefes seansları veriyordun. Ve sorduğum sorunun tam karşılığıydı. Evet bu dedim ve sanırım 2007 yılıydı. Seninle nefes seanslarıyla başladım ilk başta. Arkasından mucize kursu eğitimine geldim. Sonra mucizeler kursuna devam ettim. Yani yaklaşık 16 yıldır senin öğrencinim ve ne zaman herhangi bir konuda soru sorsam, ihtiyaç duysam senden ona dair bir eğitim her zaman geldi.
<laughs> Evet, öğrencilerimle herhalde, evet, herhalde öğrencileriyle böyle hayat boyu çok güçlü bağı olan, hatta benim şöyle bir iddiam var.
Marka olma eğitimi de böyle. <chuckles>
Şu anda öğrencim olarak müfredatta devam etmeyenler de hala öğrencim. Benim enteresan bir şeyim var bence. O da benim hayatımın anlamı, kendimi gerçekleştirme yolculuğum ve hayat amacım. Bir kişiye kendimi adadığım zaman, bir kişiye kalbimi açtığım zaman, gönlümü verdiğim zaman ve öğrencilerim için biliyorsun bu oluyor zaten. Bir kere bu olduğu zaman sonsuza kadar o bağ uzuyor benim için ve fiziksel olarak görüşmemiz gerekmiyor, öğrencim kalmaları gerekmiyor. Ben onları aslında görünmeyen bir seviyede duymaya, dinlemeye, onlar için mesajlar vermeye, her birinizi hissedip ona göre yol haritaları çıkarmaya devam ediyorum ilginç bir şekilde. O yüzden en eski öğrencilerimden birisin. Peki senin bireysel şeyini dinleyelim biraz. Yani nasıl bir süreçten geçiyordun o 2007 yılında? Burada özellikle de dinleyiciler arasında, çünkü belki benzer süreçlerden geçen, kendini keşfetme yolculuğuna çıkmadığı için yaşamının farklı alanlarında belki başarısızlıklar, belki boşluklar, eksikler, belki de böyle bir mutsuz olduğu alanlar deneyimleyenler veya içsel tatmini bulamamış olanlar olabilir. Onların da senden dinledikçe böyle bir faz almaları, örnek almaları için nasıl bir süreçten geçiyordun? Bütün bu kurslara katılmadan önce neyin ihtiyacı içindeydin şimdi baktığında 2007 yılında ve kendi gerçekleştirme yolculuğunda nasıl ilerledin ve kendini o bulma yolculuğunda neleri fark ettin? Bunları dinleyelim senden.
2007'de benim için yaşam çok keyif veren, anlamlı olan bir şey değildi. Görünürde hayatımda büyük bir problem yoktu. Hani illaki bu problem diyemezdi belki dışarıdan bakan birisi ama içeriden baktığımda ben hayatımın her alanında problem yaşıyordum. Öncelikle sağlığım çok ciddi hastalıklar geçiriyordum. Sağlığımda ciddi problemler vardı. İş hayatım çok sıkışıktı, aşırı yoğun yaşıyordum. Özel ilişkilerimde hep problemler vardı. Bu hem romantik ilişkiler hem arkadaşlık ilişkileri için geçerliydi. Hayatımın her alanında aslında problem vardı. Bana sorarsanız problem olmayan hiçbir yer yoktu. Ama seninle çalışmaya başladıktan sonra nefes koçu olup seminerlerde hayatında ne değişti diye sorduklarında ben bunu anlatıyordum. Görünüşte bir şey değişmedi gibi ama benim için her şey değişti. İlişkilerim değişti, sağlığım değişti, yaşadığım hayatın içeriği değişti, tadı değişti. Hani belki dışarıdan bakan insan için aynı yerde, aynı evde yaşıyorum, aynı işi yapıyorum, aynı insanlarla görüşüyorum gibi geliyor. Ama benim için yaşam tepetaklak değişti diyordum. Ve bu güzeldi, yani hayatımın altı üstünden daha güzeldi. Ve bunu ihtiyaç olarak hissetmiştim. Evet, yani bu içimizden gelen bir dürtü. Hayatta bazen öyle bir noktaya geliyoruz ki kimisi için bu çok acı çektiği bir nokta oluyor. Kimisi için her şeyi elde edip tatmin elde edemediği nokta oluyor. Benim için hayatta çok acı çektiğim bir noktadaydım. Hani dediğim gibi çok somut bir sebebi yoktu ama içimde sürekli bir acı vardı. Sürekli bir üzüntü, keder ve onlara yapışma ihtiyacı vardı. Onları yaşam şekli sanıyordum ve onu yaşamanın tek hali sanıyordum. En temelde değişen şey buydu zaten. Yani ilk zihin çalışmalarını yapmaya başladığımızda En temelde bir anda sarsılan inanç buydu. Yaşam bu değildi. Yaşam bizim verdiğimiz anlamlardan ibaretti ve o anlamları bıraktığımızda hakikate tanık olabilirdik. Bu senden duyduğum ve ilk hatırladığım şeylerdi. O noktadan itibaren hayata farklı bakmaya başladım. Farklı zihin tekniklerini senden öğrendim, hayatımda uyguladım ve çok ciddi sonuçlarını gördüm. Yani sonuçlarını görmek öyle uzun zamanlar almıyor. Tabii bu yolculuğun sonu yok. Hayatımız boyunca sürekli uyguluyoruz, yol alıyoruz, öğreniyoruz, gelişiyoruz. Ama anında hayatımızda değişiklikler olmaya başlıyor. O yüzden iyi ki o soruyu sormuşum, iyi ki seninle karşılaşmışım, iyi ki bunca yıldır beraberiz.
Evet, harika ve dediğin gibi yani biz birlikte ilerliyoruz aslında dinleyiciler için. Böyle öğrencilerimle bir aile gibi, işte onlar benimle devam etse de devam etmese de onları hissettiğim, dinlediğim ve ona göre ihtiyaçlarını anladığım. Bunu biz Avrupa'daki öğrencilerle de çok yaşıyoruz biliyorsun Işıl. En son Hollanda'ya gittiğimde ya tam işte son bir aydır Nevşah Hanım gelse de burada bir şey yapsak derken geldiniz. Böyle bir şekilde duyuyorum gibi yani o ihtiyaçları. Tabii sen bütün bu yolculuk sonrasında bir derin seviyeye daha geçtin aslında. Yani birçok insan iş hayatını ve kariyeri ve para, işte iş, kariyer, bütün bunları şu anda özellikle dünya realitesinde spiritüellikten ayırdığı, ruhsal amaçtan ayırdığı bir algı içerisinde. Halbuki hep eğitimlerimde söylüyorum, yani bizim ruhumuzun amacını, ruhumuzun anlamını madde dünyasına taşımak için o anlamla çok daha derin bir bağımızın olması gerekiyor. Biz kendi anlamımızda ne kadar derinleşirsek kim olduğumuz, hayat amacımız aslında bildiğin üzere yeryüzüne bu anlamı çok daha iyi yansıtmaya başlıyoruz. Biz netleştikçe kim olduğumuzda, kendimizi keşfetme yolculuğunda ilerledikçe bu anlam fiziksel dünyaya dönüşmeye başlıyor ve kariyerimize, işimize, bu doğal süreçle birlikte paraya ve madde hayatına dönüşüyor. Ve hakiki anlamda da insanı bu tatmin eden ve hakiki anlamda bizi fiziksel olarak duygusal, mental, ruhsal en üst seviyeye çıkaran şey bu. Yani bu yayında mesela hani dinleyenlerin bir şey öğrenmesini istesem bence o olurdu. Eğer fiziksel, duygusal, mental, ruhsal kapasitenizin en üstüne çıkma gibi bir hayaliniz varsa buna ancak ve ancak bizler kendini keşif yolculuğunda derinleştirip bu yolculukta ilerleyip anlamımızı ve hayat amacımızı bulup bunu kariyerimize, bunu paraya, bunu işe, yani bunu insanlığa hizmete dönüştürdüğümüz zaman onun içerisinde maksimum kapasiteye ulaşıyoruz. Bununla ilgili ne söylemek istersin? Yani kendinde özellikle bu işte sizin ihtiyacınızı da görüp bu maksimum kapasiteye çıkmak isteyen, daha büyük hizmetler vermek isteyen, o yeryüzünde sahip olduğu rolü daha büyük kitlelere ulaştırmak isteyen, daha büyük kitlelere hizmet vermek isteyenler için bunu nasıl yapabileceğinizi, o içinizdeki anlamı, yetenekleri, özelliğinizi, eşsizliğinizi nasıl dünyaya yansıtıp kariyerinize, işinize, paraya, hizmete dönüştürebileceğinizi size öğrettiğim bir yolculuğun içerisindesin sen de.
Bu yolculuğun içerisinde mesela sende neler değişiyor şu anda o anlamını ve yeteneklerini dünyaya yansıttıkça, kariyerine her geçen gün daha da yansıttıkça, senin kişisel gelişiminde, zekanda, fiziksel, duygusal, mental, ruhsal, sosyal, ailevi ilişkiler, yaşamın tüm alanlarında neler değişiyor, ne oluyor? Şu an nasıl bir sürecin içerisindesin Işıl?
Bu eğitim yine biraz önce dediğim gibi benim o ihtiyacı duyduğumda ortaya çıktı. Yani evet, en yüksek potansiyelimizi fark ettiğimizde, yaşam amacımızı fark ettiğimizde bunu nasıl hayata geçireceğim sorusu ortaya çıkıyor. Bu benim yaşam amacım, okey, ama nasıl sorusu var. Nasıl sorusu ortaya çıktığında cevap yine senden geldi. O zaman Marka Ol eğitimini ilk duyurmuştum. Muhtemelen ilk kayıt olanlardan biri benim. Çünkü çok bekliyordum, böyle bir şeyi bekliyordum. Neden sorusunun cevabını verdiği için bence çok çok etkili. Nasılın cevabını veriyor. Hani bunu nasıl hayata geçiririzin cevabını Marka Ol eğitimi çok detaylı bir şekilde veriyor. Senin 20 yılın üstündeki aşkın, deneyimin bizim deneme yanılmalardan kurtulmamıza sebep oluyor ve çok ileri bir noktadan başlıyoruz zaten her şeye. Ama neden sorusunu cevaplaması çok çok kritik bir şeydi benim için. Çünkü tam da dediğin gibi biz eşsizliğimizi fark etmeden önce, dünyada sadece bizim doldurabileceğimiz o boşluğu fark etmeden önce çok da harekete geçmiyoruz, geçemiyoruz, geçmek istemiyoruz. Önce o boşluğu keşfetmek çok önemli. Çünkü o sadece bize ait, hani başkasının doldurabileceği herhangi bir boşluk değil. Bunu fark ettiğimizde onu yapmak bizim görevimiz. Yani ben bunun suçluluğunu duyuyordum açıkçası. Hayata geçiremiyorum şu an. Yani Kanada'ya taşındıktan sonra bunu hayata geçirmem çok zorlaşmıştı. Yani Türkiye'deyken Mucizeler Kursu'nu anlatmak benim yaşam amacım, onu biliyordum. Türkiye'deyken bu kolaydı ama Kanada'ya geldikten sonra nasıl sorusu ortaya çıkmıştı. Ve yapamamak benim için rahatsızlık sebebiydi, huzursuzluk sebebiydi. Hayatımda her şey yolunda gibi gözüküyordu yine ama arkadaki o tatminsizlik orada duruyordu. O boşluğu doldurmadan biz tam tatmin noktasına gelemiyoruz. Ve o boşluğu doldurmazsak da dünyaya karşı görevimizi tamamlamış olmuyoruz. O yüzden benim eğitimde en net aldığım cevap buydu ve en önemli şey buydu. Çünkü o noktayı gördükten sonra artık durdurulamaz hale geliyoruz. Artık o noktadan sonra bahane yok. Hani normalde insanlar zamanım olursa, daha çok zamanım olursa yaparım, daha çok enerjim olursa yaparım ya da daha çok param olursa yaparım. Yani değerlerimi önceliklendiririm, marka yolculuğuna çıkarım diye düşünüyor. Ya da kendim için bir şey yaparım diyor diyelim daha basit bir şekilde. Ama bunun tam tersi oluyor. Yani ben bu eğitime başladığımdan beri hayatımda en enerjik hissettiğim dönemdeyim. Yani hiç bu kadar yüksek enerjide <laughs> hissetmemiştim kendimi. Zamanı en sınırsız hissettiğim yıllardayım. 24 saat uzamadı ama benim o 24 saate sığdırdığım şeyler çok arttı.
Herkes nasıl bu kadar çok şeyi yetiştiriyorsun diyor. Bana göre her şey çok rahat yetişiyor ve hiçbir şeyden aslında ödün vermiyorum. Yani benim için önemli olan şeylerden, değerlerimden ödün vermiyorum. Her şey yerli yerine oturuyor. Ve dediğim gibi biz bunu yapmadan önce hayatta bir şeyler ters gidiyor. Hatta o değerlerin sıralamasını karıştırdığımızda bile ters gidiyor. Ben yıllarca o değerler <laughs> hiyerarşisinde ailenin ilk değerim olduğunu düşündüm. Benim için eğitim, öğretim ilk üç değerdi ama bunu ailenin bir altına çekiyordum. Ailem için yeteri kadar zaman ayırmam gerektiği için vermem gereken eğitimleri ona göre düzenliyordum, vermiyordum ya da yeteri kadar vakit ayırmıyordum. Ama bu olumlu değil, olumsuz bir şekilde yansıyordu. Sıralamayı düzelttiğimizde, yani benim ilk değerim olarak önceliğim olduğunda bu sefer hayatımın geri kalanında tüm ilişkilerim daha da hizalandı, daha da netleşti, daha da tatmin verici oldu. Sadece sıralamayı karıştırmak bile aslında, hani ilk üç değerimizi bilmek önemli ama sıralamasını bilmek ve öncelik yapmak bence yine çok önemli. Onu yapmamanın sonucunu ben kendim deneyimledim ve düzeltmenin hediyesini de yaşıyorum şu anda. Şu anda her şeye rahat rahat vaktim yetiyor ve hepsi daha iyi versiyonuna, en iyi versiyonuna doğru ilerliyor. O yüzden hani bu eşsizliğimiz tabii.
Evet, burada ben vakte bu arada bu şeyi, bu arada lafını kesiyorum ama burada vakte bir istiyorsan bir daha bir değinelim. Çünkü bana sosyal medyadan da Instagram'dan birçok yerden, LinkedIn'dan çok yazan oluyor. Bir taraftan Nevşah Enstitü'nün hesaplarından da soruyoruz hangi konuyu konuşalım, hangi konular üzerinde duralım diye. Mesela zaman yönetimi şu anda 21. yüzyılda çok fazla o distraction, yani çok fazla bizim enerjimizi dağıtan unsur olduğu için anladığım kadarıyla zaman yönetimi birçok kişinin yapamadığı bir şey. Ve burada zaman yönetiminin aslında zihin yönetimiyle aynı şey olduğu, birçok insanın zihnini yönetemediği için zihninde çok fazla kendine ait olmayan düşünceler, dış dünyanın koşullanmaları, yapmalıyım, olmalı diyerek yapmaya çalıştığı bir takım şeyler olduğu için, yani çoğunluk özle bağlantıda, özüyle bağlantıda, biraz evvel dediğim gibi değerleriyle hizada yaşamadığı için aslında zaman problemi çekiyor. Bizler kendimizi tanıdıkça, zihnimizle çalıştıkça, zihnimizdeki bütün o çarpıklıkları ortadan kaldırıp olmalı, olmamalı, yapılmalı, doğru budur, yanlış budur, kendimizi zorlamayı bıraktıkça tabii ki bu bir proses yani. Hep de bunun altını çiziyorum. Yani bunu bırakayım diyerek bunu bırakamıyoruz. Ya da tamam olmalı olmamalı hiç düşünmeyeceğim diyerek bu olmuyor. Tabii ki de o noktaya gelmek için aylarca süren, bazen yıllarca süren zihin çalışmaları yapıp derindeki o beyindeki episodik anıları nötrlemek, ortadan kaldırmak falan, bu şekilde o noktaya geliniyor. Aynen birazdan oraya da geçeceğim. Şimdi sevgi noktası da aslında gelinen bir nokta, böyle sevgi dolu olalım falan çok klişe laflar var ya, Halbuki sevgide olmak başka bir şey yani. Sevgide olmaya çalışmakla gerçekten sevgide olmak başka bir şey. Sonra da onu soracağım sana. Ama tekrar zaman yönetimine gelirsek bu bence çok önemli bir konu. Birçok kişinin anlaması gereken önemli bir konu. Bizler kendimizi keşfettikçe, değerlerimizle hizada oldukça, kendimizi kendimiz dışında, hayat amacımız dışında bir şeyler yapmaya zorlamayı bıraktıkça aslında sadece kendimizle hizada şeyler yapacağımız bir ajandamız olduğu için vakit yetiyor bize. Herhalde benzer bir prosesten sen de geçtin Işıl.
Fazla fazla.
Evet, onu birazcık açıklamak ister misin dinleyicilere?
<chuckles> Evet.
Senin için nasıldı o proses?
Tabii ki sabah güne başlarken mecbur olduğumuz şeyleri yapma niyetiyle başlıyorsak düşük bir enerjiyle başlıyoruz. Her şeyden önce verimli bir gün geçirmiyoruz. Çoğu insan hatta geç uyanıyor bu yüzden. Uyanamama sebebimiz bedenimiz yorgun olduğu için değil, yeteri kadar o gün yapacaklarımız konusunda sevgi duymamamız, şükran duymamamızla ilgili. Eğer biz o günü gerçekten değer verdiğimiz şeylere adıyorsak, önceliğimiz onlarsa zaten yataktan büyük bir enerjiyle kalkıyoruz. Ben eskiden uyanamadığım kadar erken uyanıyorum. Erken derken 4'te 5'te falan uyanıyorum sürekli. Uyuyamıyorum. Çünkü o enerji zaten taşıyor ve beni uyandırıyor ve kalkıp o enerjiyle bir şeyler yapıyorum. İnsanlar uyanana kadar ben günü yarılamış ve birçok şeyi ortaya çıkarmış oluyorum. Önceden neden daha fazla uyuduğumu biliyorum mesela. Arada bir fark var çünkü güne farklı önceliklerle başlıyordum. Birinde görev duygusuyla, mecburiyet duygusuyla başlıyorum. Birinde değerlerimi ifade etmek için yaşıyorum. İkisi bambaşka iki zihin hali ve tek bir seçim aslında tüm yaşam şeklimizi değiştiriyor. O yüzden gerçekten bu koşullanmalar, görev olarak düşündüğümüz şeyleri fark etmek çok çok önemli. Evet, onları gerçekten yapmamız gereken şeyleri her türlü yapıyoruz. Eğer onlar yapılması gerekiyorsa yine yapılıyor ama öncelik olmuyor. Enerjimiz o kadar yüksekken arada tamamladığımız, bitirdiğimiz, yerine getirdiğimiz küçük, ufak tefek şeyler gibi gözükmeye başlıyor. Eskiden büyük gözüken şeyler artık basit ve kolay işler haline geliyor. Ve daha üretken oluyoruz, daha yaratıcı oluyoruz. Zaten o ilham noktasına geldiğimiz için zihnimiz farklı çalışıyor, aklımıza farklı fikirler geliyor. Yıllarca düşünüp yapamayacağımız bir şeyi bir anda fark edip hayata geçiriyoruz. O yüzden hayatı aslında daha hızlı yaşıyoruz. Yani daha hızlı sonuç alarak yaşıyoruz, hızlı derken. O yüzden de zaman her anlamda genişlemiş oluyor. Hem gün genişlemiş oluyor hem bir ömür içine sığdırdığımız şeyler artmış oluyor.
Evet, aynen öyle ve aslında bütün bu kafa karışıklığımız gittiği için, biz netleştiğimiz için kim olduğumuz konusunda, önceliklerimiz konusunda bütün bu yaptığımız birlikte çalışmaların aslında sonucunda sizler daha disiplinli bir şekilde, daha düzenli bir şekilde yaşamaya devam edip daha az yaparak aslında daha çok sonuç alıyorsunuz. Onu izliyorum hepimizde.
Kesinlikle.
Ben de aynı durumdayım. Şey sorusu da çok alıyorum mesela öğrencilerimden. İşte nasıl yetişiyorsunuz? Her şeyi birden yapıyorsunuz falan. Yok öyle bir şey yani, her şey değil. Önceliklerimle hizada bir şekilde yaşıyorum. O yüzden de her şeye yetişmem gerekmiyor.
Genelde insanlar o kafasındaki çöplükler yüzünden her şeye yetişmeye çalıştığı için hiçbir şeye yetişemiyor. Zihniniz temizse her şeye yetişmeye çalışmıyorsunuz. Sadece önceliklerinizi yapıyorsunuz. Diğer her şeyi delege ediyorsunuz. O yüzden de hayatın bütün alanlarında ilerlerken diğer taraftan en azını yapıp aslında en fazla sonucu elde ediyorsunuz. Peki yayının sonuna yaklaşıyoruz zaman olarak. Sonuna gelirken sevgiden bahsetmek istiyorum. Birazcık konuşalım istiyorum. Çünkü sevgi kavramı, sen de Mucizeler Kursu hocası olduğun için ve Mucizeler Kursu'nda uzun yıllardır ilerlediğin için, hayat amacın da onunla hizada olduğu için sevgi noktasına bizi getiren bir kurs, bir bilinç çalışmasından bahsediyoruz. Bu arada dinleyenler Mucizeler Kursu'nun 365 günlük tüm kurs maddelerini Breath Hub'dan dinleyebilirler benim sesimden. Ama onun dışında o maddelerin yorumlandığı, açıklamalarının yapıldığı işte birçok kursu Işıl gibi, benim de bu sene uzun bir aradan sonra başlayacak öyle bir, hani Işıl kadar emek verip uzun uzun yorumlamıyorum ama böyle bir haftada bir buluştuğumuz bir Mucizeler Kursu yorumladığımız bir yolculuk başlayacak. Bizler bu yolda uzun zamandır ilerleyen hem hocalar olarak hem de aynı zamanda kendi deneyimi bu yolculukta olan kişiler olarak kursun zaten ana başlıklarından biri bu kurs size sevginin ne olduğunu anlatmaz. Çünkü sevgi anlatılacak ve öğrenilecek bir şey değildir. Şu an 21. yüzyılda bir de böyle garip bir şey görüyorum ben Işıl. Sanki böyle hani sevgi anlatılarak öğrenilecek gibi. Halbuki o bir enerji, o bir kimya, yani zihnin bir seviyesi, zihin bir seviyeye gelip nötrlendiğinde ve hakikate bakabildiğinde ve şükran dolu olduğunda doğal olarak kendi zorlamadan, robotik bir şekilde değil, zaten sevgiyi doğasında hissediyor. Bununla ilgili neler söylemek istiyorsun? Senin sevgi yolculuğun nasıldı? Senin sevgiye uyanışın, sevgiden yaşanan bir hayat, sevgiye doğru yaşanan hayattan nasıl farklı? Bunlarla ilgili söylemek istediklerin var mı?
İlk başta o zihnin gürültüsünde kendimizi, özümüzü, zaten sahip olduğumuz sevgiyi fark etmiyoruz. O yüzden zihnin sakinleşmesi, netleşmesi benim de başlangıç noktamdı. Oradaki gürültü, yani bize ait olmayan şey artık arındığında geriye kalan tek şey sevgi. Sevgi hakkında çok konuşamayız, onu sadece hissediyoruz. Onu biliyoruz, o her yerde, her şeyin içinde, ondan ayrı değiliz. O yüzden elde etmeye çalışmak çok ters bir zihin hali. Elde edebileceğimiz bir şey değil, biz zaten sevginin kaynağıyız. Sadece o kaynağı ortaya çıkarıp paylaşabiliriz. O kadar. Onu deneyimleyebiliriz, onu hissedebiliriz, onu verebiliriz. Zaten sevginin içindeyiz, almaya çalışmamıza gerek yok ama bahsettiğim gibi dünyada bahsedilen, genelde kullanılan sevgi alışveriş gibi hep dışarıdan alınmaya çalışılan, bir şekilde sahip olmaya çalışılan, belirli kurallara tabi olan bir kavram. Kursta bahsettiğimiz özümüz olan sevgiden çok çok farklı bir anlayış. Kelime aynı ama içerik çok başka.
O yüzden kelimeler yanıltıcı olabiliyor. Biz özüne bakıyoruz, hissettiğimiz şeye bakıyoruz. Sevgi olduğumuz dışındaki her şey bir koşullanma. O koşullanmaları bıraktığımızda zaten oradayız.
Aynen, zihindeki koşullar gittiğinde ve aslında sevgi birçok kişinin zannettiği gibi seviyorum, sevmiyorum gibi yaşanan bir durum değil, sonsuz, koşulsuz, sürekli devam eden, içten dışa yansıyan bir durum ve bir zihin seviyesi. Peki, çok teşekkür ederim sana Işıl'cığım. Son olarak söylemek istediklerin neler? Özellikle bu marka olma yolculuğunda yeteneklerini, eşsizliğini keşfettikçe, kendini keşfedip, yaşam amacını keşfedip, bu marka ol, zengin ol eğitiminin sonrasında nasıl açılımlar yaşadın? Şu anda hayatında neler oluyor? Yeni projeler var mı? Çünkü marka ol eğitimine bir kere girenin zihni bu sefer durmuyor ve sürekli yeni projeler, yeni fırsatlar. Sende neler oluyor?
O bizim doğal dediğimiz şeyin aslında yaşam amacımız olduğunu görünce, onu paylaşmaya başladığımızda zaten hayatımızda her şey farklı ilerliyor. Yani marka ol eğitimde ilk gördüğümüz şey bu. Bizim doğal sandığımız, önemini fark etmediğimiz şey aslında birileri için ihtiyaç. Yani dünyadaki boşluğu böyle dolduruyoruz. Bizim misyonumuz bu. Ona ihtiyaç duyanlar var. O yüzden bu doğal şeyi ifade ettiğimizde zaten kolay akmaya başlıyor her şey. Aşırı çaba sarf etmeden kendiliğinden olmaya başlıyor. Biz olduğumuz gibi oluyoruz ve her şey onunla hizalanıyor. Yeni projeler kendiliğinden oluyor Nevşah bende. Ben talep üstüne eğitimler açıyorum. Yani şu anda çok da
Tabii, bunu birazdan söyleyecektim bu arada. Bir şekilde o bence marka ol eğitiminin en önemli özelliği sizi yetenekleriniz, eşsizliğinizle o kadar net hizalıyoruz ki fırsatlar diğerlerinin de öyle biliyorsun. Fırsatlar önünüze çıkmaya başlıyor. Benim de öyle hayatımda uzun yıllardır. Önüne çıkıyor fırsatlar zaten sen netleşince, özünden içten dışarı yansıdığı için o yetenek. Süper. Peki neler oluyor?
Neler oluyor? Var olan öğrencilerim zaten yeni eğitimler talep ediyor. Açıyorum, açtığım her eğitime neredeyse bütün öğrencilerim geliyor.
<laughs>
Daha başka ne eğitimi açabilirsin diyorlar. Ve bunun bir sonu yok. Hani tamam bütün teknikleri bildiğim bütün teknikleri öğrettim, bir şey kalmadı dediğinde olsun sen sorumuzu cevapla yeter. Sen konuş biz dinleyelim yeter adanmışlığında öğrencilerim var. Bu yüzden yani hepsine tek tek hayranım ve hepsine çok şükran duyuyorum. Tabii ki bu noktayı fark etmemi, buraya gelmemi desteklediğin için en çok sana teşekkür ediyorum. Bu şükür noktasında yaşamak, yani yaptığımız şey için, hizmet verdiğimiz insanlar için şükran duymak çok yüksek bir nokta, ilham noktası. Çünkü yine eğitimin içinde vardı. Gerçekten hizmet etmek istediğimiz insanlara hizmet ettiğimizde o sonsuz bir keyif. Hiçbir şeye mecbur değiliz. Yapmak zorunda olduğumuz bir şey yok. Gerçekten hizmet etmek istediğimiz insanlarla olduğumuzda sürekli sevgi enerjisi içindeyiz. Ve orada sürekli büyüme, genişleme var. Orada sadece akıştayız.
Harikasın. Çok teşekkürler Işıl'cığım. Dinleyen herkese de teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Bir sonraki bölümde yeni bir arkadaşım, öğrencimle birlikte sizlerle olacağız. Hoşça kal Işıl.
Görüşmek üzere Nevşah. Çok teşekkürler.
Güzel projeler bekliyoruz senden. <laughs> Bay bay.
<chuckles> Baybay.
Bay bay.